Kur'an'daki ilahi hükümler iki şekilde beyan edilmiştir. bir. İnsanlara yönelik ve onların yetki ve ihtiyarında olan ilahi hükümler. iki. Sadece Allah'ın yetkisinde ve onun velayet sınırları içerisinde bulunan hükümler. İnsanlara yönelik hükümlerde yapıp yapmama konusunda yetki kendi elinde olduğundan bazıları iman edip amel edecekler, bazıları ise inkar ederek vazifelerini yapmayacaklardır. Kıyamet günü de bu hür iradesiyle yaptığı tercihin karşılığını mükafat veya ceza olarak alacaktır. Bu tekvini irade gereğidir. Allah'ın yetkisinde olan hükümler ise Kur'an'da ilahi vaatler olarak beyan edilmiştir. Bu hükümleri yapıp yapmama diye bir özgürlük yoktur. Yani ilahi vaatler insanların yetkisinde olmadığı gibi gerçekleşip gerçekleşmemesi de insanların isteğine bağlı değildir. Bu da teşri irade gereğidir. Dünyanın sonunun nasıl olacağını Kur'an'daki ilahi vaatlerle inceleyelim. bir. Din tamamen yeryüzüne hakim olacak. Tövbe otuz üç. Müşrikler istemese de bütün dinlerden üstün kılmak üzere peygamberini hidayet ve hak dinle gönderen Allah'tır.
والذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين.
Allah'ın velayet ve yetkisinde olan işlerden biri dini tamamen dünyaya hakim kılmadır. iki. Salih kullar yeryüzünün varisi olacak. Enbiya yüz beş.
ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي.
Şüphesiz biz zikirden sonra Zebur'da da hiç şüphesiz yeryüzüne salih kullarımız varis olacaklar diye yazdık. Mirasçı kendisine bırakılan malda tamamen tasarruf etme hakkına sahip olan kimseye denir. Dolayısıyla Allahu Teala salih kulların dünyanın tamamına sahip olacakları vaadinde bulunuyor. üç. Müminler yeryüzünün hakimleri olacak. Nur elli beş.
وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلن
Allah içinizden iman edenlere ve salih amellerde bulunanlara mutlaka onlardan öncekileri nasıl güç ve iktidar sahibi kıldıysa, onları da yeryüzünde güç ve iktidar sahibi kılacağını, kendileri için seçip razı olduğu dinlerini kendilerine egemen kılıp sağlamlaştıracağını ve onların korkularından sonra güvenliğe çevireceğini vaat etmiştir. dört. Mustazaflar yeryüzünün varisi ve önderleri olacaklar. Kasas beş.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة.
Biz ise yeryüzünde mustazaflara lütufta bulunmak, onları önderler yapmak ve mirasçılar kılmak istiyoruz. Yeryüzünün önderliği kazanılacak bir makam değil, ancak miras yoluyla ele geçebilir. Bundan dolayı Rabbul Alemin ayette miras bıraktık tabirini kullanıyor.
beş. Batıl tamamen yok olacaktır. İsra seksen bir. De ki hak geldi, batıl yok oldu. Hiç şüphesiz batıl yok olmaya mahkumdur. Hakkın batıla galip geleceği, batılın tamamen yok olacağı vaadinde bulunuluyor. Hakkın geçici veya bölgesel zafer ve hakimiyetinden değil, evrensel hakimiyetinden ve mutlak zaferinden ve batılın tamamen yok olmasından bahsediliyor. altı. İlahi nur tamamlanacaktır. Saf sekiz. Onlar Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Oysa kafirler istemese de Allah nurunu tamamlayacaktır. Yüce Yaratan, Kur'an'da beyan edilen bu vaatleri insanların seçeneğine bırakmamış, bilakis bunların kendi yetkisinde olduğunu ve gerçekleşeceğini beyan etmiştir. Bu vaatler ışığında dünyanın sonu nasıl bitecek? Bu gibi vaatlerin gerçekleşmesiyle insanlık tarihinin dünya yaşantısı din medeniyetinin hakimiyetiyle son bulacaktır. Resulullah'ın bu ilahi vaatleri gerçekleştirecek olan ilahi hüccetin ismini Mehdi olarak beyan etmesiyle bu vaatleri gerçekleştirecek sistemin adının Mehdilik olmasını ortaya çıkarmıştır. Mehdilik inancı kıyamet kopmadan önce dünyanın sonu gelmeden din medeniyetinin, yani ilahi vaat olan ilahi evrensel adaletin yeryüzüne ilahi bir hüccet tarafından hakim kılınmasıdır.